05.05.2025 gibi akılda kalıcı bir tarihi evlilik günü olarak seçen binlerce çift hayatlarını birleştirmek için bu özel günü tercih etti. Rakamların uyumu ve kolay hatırlanabilir oluşu çiftler arasında bu tarihi oldukça popüler hale getirdi.
Gümüş ile Bartan ailelerinin genç bireyleri olan Rabia Hanım ile Anıl Bey'in nikah törenlerine hepiniz hoş geldiniz.
Sabah saatlerinden itibaren belediyelerin nikah dairelerinde uzun kuyruklar oluşurken birçok yerde olağan kapasitenin üzerinde nikah kıyıldı.
Rabia Gümüş hanımefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür ve hür iradeniz ile Anıl Bartan Beyefendi ile evlenip eş olmayı kabul ediyor musunuz?
Evet.
Anıl Bartan Beyefendi, hiç kimsenin baskısı altında kalmadan kendi özgür ve hür iradeniz ile Rabia Edeviye Gümüş hanımefendi ile evlenip eş olmayı kabul ediyor musunuz?
Evet.
Sayın şahitler, siz de çiftimizin beyanlarını duydunuz, şahitlik ediyor musunuz?
05.05.2025 tarihi binlerce çiftin hayat yolculuklarına birlikte başladığı özel bir gün olarak takvimlere geçti.